Merhaba, ben Hayrettin Mert Gün. Bugün size T E D mobil program ödevimizi anlatacağım. İlk önce bizi böyle bir ana sayfa karşılıyor. İlk önce buradan kayıt olmamız gerekiyor. İsim, soyisim, e-mail, kurum adı, şifre ve şifre onaylama bölümleri geliyor. Bunları tek tek dolduralım. Kurum adı U M. Şifremiz minimum altı karakter olması gerekiyor. Buradan şifremizi e, görebiliyoruz. Kayıt başarılı oldu. Şu an giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi başarılı giriş yapıldı. İlk önce kayıt ol bölümünü anlatacağım sizlere. Ee, burada gözüktüğü gibi e, Firebase üzerinden yaptık e, database'imizi. Gerekli bilgilerimizi buradan ekledik zaten. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi buraya düştü zaten database bilgilerimiz. İlk önce e, kayıt oldaki bilgiler, kurum adı, e-mail, şifre, kontrol, e, isim ve soy isim buradan kontrol ediliyor. E, şifremizin gözü, e, üstüne tıkladığımızda gözükmesi için buradan show pass yaptık. E, isim, soyisim, e-mail, kurum adı e, buradan ekleniyor. Bu gerekli şey, e, renk ayarları filan. Tasarımlarımız için böyle renkleri tercih ettik. Sarı ve siyah. Evet, önemli olan kısım e, burasıydı. Şifre kontrolde e, şifremizi visibility off yaptık ki şeyde gözükmemesi için. Her kişiye özel olması lazım. Bunu özel tokenlarla şifreliyoruz. Böylece kişiye özel oluyor. Biz de görebiliyoruz. E, şimdi şeye devam edelim. Sign in. Burada giriş panelimiz. Giriş panelinde de genel olarak ilk başta widgetlarımızı buradan ekledik. E, boyutları ve e, görsel tasarımları için bunları yaptık. Şifremi unuttum paneli var. Onu göstermedim ama o da çalışıyor. Şifremi unuttum, unuttuğumdan şifremizi sıfırlayabiliyoruz mail üzerinden.
Giriş olarak da e-mail ile şifreyi tercih ettik. E-mail ve şifremizi girerek kayıt olduğumuz e, uygulamamıza giriş yapabiliyoruz. Google ile giriş de ekledik. Firebase üzerinden bilgileri çekip otomatik Google ile giriş de yapabiliyoruz. Login and Register ile e, az önceki, şuradan tekrar çıkış yapayım. Panelimizin gerekli renk ayarlarını yaptık. Assetlerimizi buradan çektik gördüğünüz gibi. Assetlerimizi buradan çektik, resmimizi. Renk ayarları nerede? Evet, buradan. Renk ayarlarımızı da buradan yaptık ve hizalama ve ortalama gibi detaylarımızı da Login and Register sayfasında yaptık. Butonlarımız burada. Şimdi tekrar giriş yapalım. Yanlış girdiğimizde de gördüğünüz gibi hata verdi. Giriş yapılamadı. Ana sayfamız. Buradan hemen ana sayfamıza geçelim. Ana sayfamızı görmüş olduğunuz gibi bir önceki e, diğer hesabımızdan eklediğimiz ürünler var buradan. E, ana sayfaya giriş yapalım. Burada e, akış var. Akış diyagramı. Buradan kategori üzerinden arama yapabiliyoruz ve diğer ürünler var. Gördüğünüz gibi giriş yapabiliyoruz. Aramadan buraya inşaat yazdığımız gibi, kategori inşaat çünkü. Yanlış yazdığımızda gördüğünüz gibi gidiyor. Ama inşaat yazdığımız zaman inşaat kategorisindeki tüm ürünler buraya çıkıyor. Şimdi burayı kapatalım ve kod üzerinden anlatayım. <clears throat> Buradan ürün listesi için gerekli listeleri yaptık. Buradan e, tekrardan ana sayfamız için gerekli renk ayarları ve widgetleri yaptık. E, app bar ve butonları da burada ekledik. Burada da genel olarak siyah, sarı ve beyaz renkleri seçtik. Daha güzel duruyordu bence. Kategori filtreleri için buradaydı. Şey olarak da ürün fiyatı açıklaması, ürün kategorisi olarak fiyat, açıklama ve kategoriyi burada görebiliyoruz. Ona göre e, arama kısmında ona göre yapabiliriz kategori üzerinden. Bunları da burada yaptık.
Burada kontroller var. Genel olarak projem, yani ben ana sayfa giriş ve kayıt olanı anlatacaktım. Benim anlatacağım yerler bu kadar.
Merhabalar, ben Mustafa Batur. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğim. Ana sayfadan e, bir ürünün üstüne tıkladığımızda ürün detay sayfası açılıyor ve ürün adı, fiyat bilgisi, ürün detayları gözüküyor. Buradan adeti ve başvuru da yapabiliyoruz. Ürün detay sayfasına geldiğimizde ürün model, e, modelimiz bu şekilde. Ürün I D, adı, fiyatı, açıklama, kategori, resim, kullanıcı I D. Bunları Firestore'dan çekiyoruz. Şuradan göstereyim. Bu şekilde buraya gelmiş oluyor. Ondan sonra e, adetle toplam fiyat tanımladık. Ürün detayları sayfasında bunları kullanacağız. Arayüzümüz bu şekilde. E, buradan set state komutuyla <clears throat> adet arttırıp azaltabiliyoruz. Ve başvuru yapabiliyoruz. Başvuru yapıldı gözüküyor. E, tedarikçilere tıkladığımızda e, kurum detay gözüküyor. Onun bilgilerini göstereyim. Kurum detay sayfasında e, kullanıcı e-maili, adı, soyadı ve e, kurum adını çekiyoruz. Yine set state. Bu metotla e, Firestore'dan bilgileri çekiyoruz. Ve kurum detay profil sayfasında gözüküyor. Arayüzümüz de bu şekilde. Buradan app barımıza kurum detay yazdık. Drawer'ımız var. Daha sonra geri çıktığımızda bildirimler kısmı var. Bildirimler kısmında e, uygulamamıza gelen ürünlere başvuru yapanlar ve başvuru adı gözüküyor. Bu şekilde e, yeşil olarak tanımladık. Yazı stilleri, yazı boyutu. E, yine başvuran I D, ürün I D e, ve adedine göre buradan Firestore'dan çekip bildirim ekranına yansıtıyoruz. Şimdi e, profil sayfasını anlatacağım. Profilime tıkladığımızda profil sayfasında e, kullanıcının maili, kurum adı, ismi ve soy ismi gözüküyor. Bunu da profil sayfası kısmından e, e-mail, kurum adı, isim, soyad olarak string bir e, tanımladık string olarak. <clears throat> Get user info diye e, bir metodumuz var. Bunu Firebase'den e, örnek oluşturarak e, bu metodu da başlatıcı initState metodunun içinde çağırdık. Yani açıldığında ilk olarak burası çalışacak.
Yine aynı şekilde e, set state ile e-mail'i, kurum adını, ismi, soy ismi Firebase'den çekiyoruz. Ve arayüzümüz de bu şekilde. E, Firebase'den göstereyim. Bu bilgileri çekiyoruz user kısmındaki. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Merhaba, ben Umut Zehir. Kaldığımız yerden ben devam edeceğim. Uygulamamızın ana sayfasında mevcut ürünlerin listesini görebiliyoruz. Buradan e, tedarikçi bilgisine veya istediğimiz sayıda başvuru yapabiliyoruz. Bunları anlatmıştık. Şimdi bir tedarikçi olarak buraya nasıl ürün ekleyebileceğimizi anlatacağım. Burada tedariklerim sekmesine giriyoruz ve buradan ürün ekle sayfasına giriyoruz. Burada e, ürün adı, ürün fiyatı, ürün açıklaması, ürün kategorisi gibi boşluklar var. Bunları doldurarak yeni bir ürün ekleyebiliyoruz. Buraya örnek olarak bir ahşap ürünü ekleyelim. Ürün fiyatı olarak beş yüz T L belirledim. Ürün açıklaması olarak da e, masif ahşap diyelim ve boyut bilgisi girebiliriz. iki yüz çarpı üç yüz santimetre olarak girdim. Ee, ürün kategorisi olarak da inşaat girebiliriz. Ürün ekledim. Eklediğimiz ürün burada görünüyor. Ee, bu ürüne tıklayarak üzerinde düzenlemeler yapabiliyorum. Ürün düzenle kısmında. Ee, buradan ürünü güncelle ve ürünü sil butonumuz var. Burada ürün adını veya ürün fiyatını değiştirerek güncelleye bastığımda mesela beş yüz T L yerine dört yüz T L olarak belirleyip güncelleye bastığımızda e, ürünü bu şekilde güncelleyebiliyoruz. Aynı zamanda sil butonuna bastığımda ürünü tamamen tedariklerimden kaldırabiliyorum. Burada yine ürün fiyatı kontrolörleri mevcut. Ürün adında aynı şekilde. Daha sonra ana sayfamda e, eklediğim masif ahşap ürünü görünüyor. Buradan herhangi bir uygulamayı kullanan kişi bir başvuruda bulunduğunda başvuru yapıldı, onayı alıyoruz. Bildirimlerde de e, burada üç tane ahşap ürünü başvuru adeti olarak görünüyor. Başvurular buradan da kod kısmını görebiliriz. Tedariklerim kısmında tekrar ürüne tıkladığımda üç adet ahşap başvurusu olduğu görünüyor. Uygulamamız bu şekilde.